Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu çevre bilgisi. Tabii ki çevre bilgisi ile ilgili trafik adabı dersinden yine bazı konuları bu bölümde sizlere anlatmaya çalışacağım. Çevre hakkı, çevre ve doğaya verilen zarar. Hani bir atasözümüz var ya, her kim kapısının önünü temiz tutarsa tüm şehir tertemiz olur diye. Bizler de şu yaşadığımız ortam dediğimiz çevremizi her zaman temiz tutarsak, sadece evimizin içi değil, gezdiğimiz sokaklarımızı veya kamp yaptığımız yerleri, piknik yaptığımız yerleri aynen bulduğumuz gibi oradan ayrılırken de temizlersek, atıklarımızı bir çöp torbasına koyup da çöp kutusunu yani konteynere bıraksak ne olur? Bizden sonra gelenler de yine oraları tertemiz bir vaziyette bulmuş olurlar. İçilen sigara izmaritlerini gelişgüzel sokağa atacağımıza onları söndürüp de en yakındaki bir çöp kutusuna bıraksak yine ne olur? Sokaklarımız tertemiz olur. Tabii ki şimdi salgın hastalık olduğu için maskeleri takıyoruz. Bu maskeleri o kadar uyarı yapmalarına rağmen yine bazı kişilerin bu maskeleri sokaklara attığını görmekteyiz. Tabii ki çocuklar her zaman için adı çocuk zaten bazı şeyleri bilmeyebilirler. O maskeleri alıp kullanabilirler. Değil mi? Veya o attığımız sigara izmaritleri sönmeden ne yapar? Bir yangına neden olabilir. Günümüzde çevre sorunları son yıllarda giderek artış göstermektedir. Bu sorunların sonucunda mevsimler değişmekte, buzullar erimekte, soluduğumuz hava kirlenmekte, kulaklarımız, gözlerimiz ve beynimiz gürültü, beton ve metal kirliliğiyle dolmaktadır. Karayolu ulaşım sistemlerinin çevreye ve insana verdikleri zararlar farklı boyutlarda ve farklı özelliklerdedir.
Çevreye en zararlı karayolu ulaşım sistemi ise özel araçlardır. Enerji tüketimi, atık maddesi ve gürültü kirliliği en fazla, kapasitesi ise en düşük ulaşım sistemi özel araçtır. Bundan dolayı zorunlu olmadıkça özel araçlarımızı kullanmıyoruz. Toplu taşıma araçlarını kullanmaya çalışıyoruz. Veya yakın mesafelere yürüyerek ya da bisiklete binerek de ne yaparız? Gidebiliriz. Ortaklaşa gideceğimiz alanlar varsa oralara da araçlarımızı ortak kullanabiliriz. Hem trafik yoğunluğu azalır hem de park sorunu olan memleketimizde park sorunu da çözülmüş olur. Trafikte hak ihlalleri yine dersimiz diğer bir konu olarak karşımıza geliyor. Karayolu trafik kazalarının kişiye, topluma ve kamuya verdiği zararların yanında çevreye de büyük zararlar vermektedir. Bu zararların başlıcaları şöyledir. Tabii ki sadece trafik kazası demekle araçların çarpışması veya başka bir aracı vurmamız anlamında gelmesin. Hani demiştik ya, trafik kazalarında kaza tespit tutanağının dolmayacağı haller vardı. Kamuya zarar vermek, değil mi? Veya kamu malına zarar vermek ya da özel veya tüzel kişilerin mallarına zarar vermek de ne yapıyordu? Üçüncü kişi olarak kabul edildiği için bu durumda olay yerine muhakkak trafik görevlisi gelmesi gerekiyor idi. Orta refüjlere ve yol kenarlarına dikilen ağaçlar zarar görür mü? Görür. İki araç çarpışır, gider savrulur, ağaçlara vurur. Bundan dolayı da yakıt, kimyasal madde, tıbbi atık vesaire yüklü araçların yaptığı kazalar ise çevreye büyük ekolojik zarar vermektedir. Hele hele radyoaktif malzeme taşıyorsa bu araçlar, tabii ki bu malzeme daha tehlikeli olduğu için kanserojen etkide yapar mı? Yapar. Trafo, elektrik direğine çarpma gibi durumlarda ise elektrik kesintileri meydana gelir. Köprü, tünel gibi noktalarda yaşanan kazalarda ise ulaşım aksar. Yani trafik yoğunluğu oluşmuş olur. Neden? Çünkü oraları dar taşıt yolları olduğundan dolayı trafik yoğunluğu artmış olur. Biz bundan dolayı trafik kurallarına uyalım. Lütfen kazalara neden olmayalım veya kazalara karışmayalım.
Aşağıdakilerden hangisi karayolunda meydana gelen trafik kazalarının çevreye verdiği zararlardan biri değildir? Şöyle şıklara baktığınız zaman hemen bulacaksınız. A şıkkı doğru cevap diyoruz. Açılan çok sayıda dava ile yargı sisteminde iş yükünün artması. B, C ve D şıkkı ne olmuş oluyor? Verilen zararları anlatmış oluyor. A şıkkı ise adli işlem olduğu için dersimizde ilgisi yok görmüş olduğumuz gibi. Trafik çevre kirliliğini direkt olarak etkiler. Çevre kirliliğinin başlıca nedenlerinden birisi taşıtlardır. Taşıtların çevreyi kirletmesinin nedenleri ise bakımı yapılmış olan araçlarla trafiğe çıkılmasıdır. Bundan dolayı taşıt yoluna yağ, yakıt, hidrolik sızıntıları akar. Gevşemiş olan somun, cıvata ve benzeri malzemeler yola düşer. Bu durumda aracımızda ne olur? Hem çevreyi kirletir hem de aracımızın teknik bir arızaya maruz kalması meydana gelir. Bundan dolayı aracımızın bakımlarını belirli kilometrelerde yaptırmamız lazım. Herhangi bir anormal ses duyarsak hemen tamirciye gitmemiz lazım. Sonra yaptırım demeyin lütfen. O arıza büyüdüğü zaman hem masrafınız çoğalır, belki de yolda kalabilirsiniz. Araç bakımlarını gerekli ortamlarda yapmayıp çıkan malzemeleri de gelişigüzel çevreye bırakırsak ne olur? Yine çevre kirliliği meydana gelmiş olur. Gereksiz olarak trafiğe çıkmak trafik yoğunluğunun artmasına neden olur. Bu durumda da yine çevre kirliliğine yol açar. Trafik yoğunluğunu önlemek, zaman ve yakıttan tasarruf sağlamak için sıkışan güzergahlar yerine alternatif yollar bulmanız size hem zaman hem emek tasarruf sağlar, artı yakıttan da ne yaparsın? Tasarruf etmiş olursunuz. Emek, zaman ve yakıt tasarrufu sağlamış olursunuz. Acil durumlar hariç toplu taşıma araçlarını tercih etmemiz gerekiyor. Kısa mesafeler yürüyerek gideceğiz demiştim. Yine bisiklete de binebiliriz. Zaten teknoloji ilerledikçe değişik.
Kullanım araçları da çıkıyor mesela. Kaykaylar var değil mi? Elektrikli kaykaylar var. Şarjlı bisikletler var. Ve elektrikli skuterlar ve benzerleri gibi. Dökülecek, taşacak, tutacak ve benzeri gibi yüklerin üzerlerinin branda ile kapatılıp da taşınması gerekiyor. Çünkü bu yükler üzeri branda ile kapatılmazsa hızla giderken arkadan gelen araçlara o malzemeler ne yapar? Tozar. O araçların üstüne, camına ve benzeri yerlerine gelir. Kazalara neden olur. Bu şekilde üstü branda ile örtülmeden bu malzemeler taşınacaksa ve bu hususlara uymayan sürücüler tespit edilirse bu sürücülere hem para cezası hem de puan cezası verilir. Trafikteki cezanın karşılığı hem para cezasıdır hem de puan cezasıdır. Temiz olmayan yakıt kullanmak. Eğer aracımızda yine kalitesiz yakıtlar kullanırsak ucuz diye aldığımız bu yakıtlar motorumuzun ömrünün kısa sürede harap olmasına yol açar ve aracımız daha çok tamirciye gider veya yolda kalabiliriz. Duraklama ve park etme sırasında araçlarımızı gereksiz çalıştırmıyoruz. Tabii ki duraklama sırasında trafik sıkıştırılmamalı, arkadan gelen araçlar için uygun geçiş bırakılmalı ve akan trafik engellenmemelidir. Park ederken veya park yerinden çıkarken park etmenin yasak olmadığı uygun park yerleri seçilmeli, en az manevra yapılmalı ve diğer araçların park yerinden çıkmasına veya park etmesine uygun genişlik bırakılmalı, gereksiz yere rolantide çalıştırılmamalıdır. Şöyle trafik ışıklarının zaten bazı bölümlerinde saniyeler var. Bu saniyelere bakaraktan da aracınızın kontağını kapatabilirsiniz. Artık son 10 saniye kala falan aracınızı çalıştıraraktan yine kalkış yapabilirsiniz. Uzun ve bölünemeyen yüklerin gerekli tedbirler ve önlemler alınmadan taşınması yasaktır. Kimyasal ve radyoaktif maddelerin emniyet tedbirleri almadan taşınması yasaktır ki bu malzemeleri taşıyanlar ne yapacaklar? İzin alınması ve taşıma esaslarına uyulması ile bu malzemeleri taşıyabilirler. Bu saymış olduğumuz kurallara uymazsak eğer hava kirliliği, su, toprak ve gürültü kirliliği olarak ne yapmış oluruz? Çevreyi kirletmiş oluruz. Bu kirlenen çevreden kimler en çok yararlanıyor? Biz canlılar, insanlar, hayvanlar ve bitkiler değil mi? Bunlar yararlanıyor ki ama biz insanlar direkt yararlanıyoruz. Niçin? Yediğimiz yiyecekler zaten toprakta yetiştiği için bitkiler veya hayvansal ürünleri tükettiğimiz için hayvanlardan gelen ürünleri de yine biz tüketmiş oluyoruz. Yani hep kirlettiğimiz çevrenin dönüşü yine biz insanlara olmuş oluyor. Taşıtlar ve sürücülerin etkisiyle meydana getirilen kirlilik ve alınacak tedbirler. Hava kirliliği. Atmosferdeki kirleticilerin ve bunların çeşitli bileşimlerinin insan, bitki, eşya ve benzeri zarar verebilecek mertebeye ulaşması ile oluşmaktadır. Bu kirleticiler duman, is, toz, muhtelif gazlar, kimyasal maddelerdir. Tabii ki şunu şöyle anlatayım ben size. Aracımızın egzozundan çıkan karbon monoksit gazları, fabrika ve evlerimizin bacalarından çıkan karbon monoksit gazları, dumanlar ne yapıyor? Havayı kirletiyor. Bu durumda havadaki karbondioksit oranı yükselmiş oluyor. Bu oran yükseldiği için de yine biz insanlarda en çok hastalıklar meydana geliyor. Genellikle üst solunum yolu hastalıkları değil mi? Başlıcası onlar meydana gelmiş oluyor. Tabii ki bu hava, kirlenen hava yeryüzünde sabit durmaz. Yükselir, atmosfere yükselir. Ve atmosferin tabakasında katman oluşturur ki onları da biz asit yağmuru diyoruz. Bu asitler, yani katmanlara biz sera tabakası demiş oluyoruz. Sera etkisi demiş oluyoruz ki bu sera etkisinden dolayı yağan ilk yağmurlarla beraber bu kirlilik yine bize geri dönüş yapar. Toprağımıza, suyumuza ve üstümüze, başımıza ne yapar? Gelmiş olur. Hani mesela kışın bazen haberlerde duyarsınız falan yere turuncu kar yağdı. Normalde karın rengi beyazdır. Ancak o sera dediğimiz tabakadan geçtiği anda o kar tanecinin rengi ne olmuş oluyor? Turuncu renge dönüşmüş oluyor. Ayrıca bu sera etkisi güneşin ultraviyole ışınlarının süzülmeden yine doğaya, yani tabiata bize gelmiş olur ki Biz insanlarda bu güneş ışınları cilt kanserlerine, cilt yanıklarına ne yapar? Yol açmış olur. Artı toprakta da hiç görmediğimiz, bilmediğimiz değişik bitki türleri üremeye başlamış olur. Toprak kirliliği, gelişen dünya nüfusunun artmasıyla beraber insanların beslenme, barınma ihtiyaçları ile toprak üzerinde yaşayan diğer canlıların ihtiyaçları arasında direkt bir bağ vardır. Çünkü toprakta yetişen bütün ürünleri hem biz insanlar hem de hayvanlar yiyoruz ki yaşantımızı devam ettirebilelim. Toprak üzerinde beslenme ve barınma ihtiyaçlarımızı karşıladığımız ana olgudur. Toprak kirlendiği zaman gelecek nesillere ekecek tarım alanları bırakmamış oluruz. Fabrika atıkları, şehirlerin kanalizasyonları, tarım ilaçları, asit yağmurları yeraltı ve yerüstü suları kirletmektedir. Bundan dolayı fabrikatörler fabrikadan çıkan atıkları gelişigüzel sulara bırakmayacaklar, arıtma tesisi kuracaklar. Bu arıtma tesisindeki sıvı atığı suya, katı atıkları ise gübreleme amacı için kullanmış olacaklar. Bu durumda su kirliliği ve toprak kirliliği oluşmamış olur. Gürültü nedir? Gürültü kişilerin huzur ve sükununu, ruh ve beden sağlığını bozacak seviyede gelişigüzel çıkarılan tok sesleri biz gürültü diyoruz. dB, desibel diye okunur. Ses ölçü birimidir. Frekans ise ses dalgasının birim zamandaki titreşim sayısıdır. Gürültü kişiler üzerinde psikolojik ve ruhsal çöküntüler yaratmaktadır. Egzoz borusu üzerinde bulunan egzoz susturucularının araçlardan kesinlikle söktürülmemesi gerekiyor ki gürültü kirliliğine engel olalım. Aksi halde egzozdan yüksek sesler çıktığı zaman yine biz insanlar ne yaparız? Bu sesten rahatsız olmuş oluruz. Tabii ki gençler, bu ergenlik çağındaki 18-25 yaş arası gençler genellikle bu susturucuları söktürüp kendi zevklerini yaşamaya çalışıyorlar. Şunu her zaman unutmayalım. Nöbetten gelen bir kişi olabilir.
Çocuğunu uyutan anne baba olabilir. Daha yeni uyutmuştur veya hasta olan kişilerimiz vardır ki yataraklı zaten uyumak için zor uğraşır. Hele hele bir de okul ve hastane civarlarında, devlet daireleri civarında bu ses çıkardığı zaman ne olur? Gürültü kirliliğinden dolayı rahatsızlık meydana gelir. Uykusu kaçan bir insan veya uyuyamayan bir bebek ebeveynlerine zor durumlar yaşatabilir. Ondan dolayı yine bu ergenlik çağındaki gençlere her zaman şunu söylüyoruz. Lütfen bu susturucuları sökmeyelim. Yarın bir gün siz de evlendiğiniz zaman veya bir yere işe girdiğiniz zaman nöbetten gelebilirsiniz. Veya çocuk uyutacağınız zaman o zaman anlarsınız ki he, ben ne yapmışım diye, ama işten geçmiş olabilir. Şimdiden söyleyelim, o susturucuları lütfen sökmeyin. Yapılan istatistik çalışmalara göre gürültü kaynaklarının en başında yine taşıtlar geliyormuş. Evet, taşıtlar geliyormuş ki yapılan bütün çalışmalara bakılmış. Trafikte en çok taşıt olduğu için taşıtlar ne yapmış oluyor? Gürültüye neden olmuş oluyor. Motorlu taşıt gürültüsü, uçak gürültüsü, demiryolu gürültüsü gibi ulaşım sisteminin yarattığı gürültü ile çevreden gelen muhtelif gürültülerdir. Gürültü kaynakları. Fabrikalardan, eğlence yerlerinden, lokantalardan, radyo, pick-up, teyp, TV ve benzerinden gelen gürültüler, sokak ve caddelerdeki insanların yarattığı gürültüler olarak sıralanabilir. Araçlarda korna, egzoz, müzik setleri, motor ve hareketli aksamın sesi, seyir sırası meydana gelen anafor araçlarda gürültü meydana getiren etkenlerdendir. Trafikte temel değerler sabır. Yine trafik adabı konusundan geldi. Trafik sıkışıklığı nedeniyle önümüzdeki araçların durması durumunda diğer sürücüler kornaya basmaya başlar. Tabii ki otomatikman bu ses bizi etkilediği için biz de kornaya basarız. Ancak bu kornaya basmak trafik yoğunluğunu çözmeyecektir. Orada bir gürültü kirliliğine yol açacaktır. Bu gürültü kirliliği oradaki bütün kişileri etkileyecek, sinirli olmalarını sağlayacaktır. Evet, biz ne yapalım? Sabredelim. Zaten trafik yoğunluğu açıldığı zaman yolumuza devam etmiş oluruz. Kentlerimizin en büyük sorunlarından biri olan trafik sıkışıklığında trafiği açmayacağını bile bile sürekli korna çalarak çevrede bulunanların gürültü kirliliğine maruz bırakması hali trafikte hangi temel değere sahip olunmadığını gösterir.
Evet, Bursa'nın B'si sabır. Doğru cevap diyoruz. Öfke, inatlaşma, aşırı tepki. Zaten bunlar olacak işler değil ama sabretmemiz lazım değil mi? Sabırsız olduğumuzu göstermiş oluyor. Çevre ile ilgili tanımlar.